Gezdik, oynadık, evimize geldik. Dışarıda çok eğlendim Şüheda. Hadi üstünü çıkartalım Poppy. Montum biraz kirlenmiş. Ben hemen gidip çamaşır makinesine atayım. Ben de biraz dinleneyim. <laughs> Ay, bir üşüme geldi. <laughs> Poppy, öksürüyor musun sen? Az önce iyiydin, ne oldu? Ay, bilmiyorum, bir anda çok kötü hissettim kendimi Şüheda. Ay, dışarıda çok oynadık. Biraz da hava serindi. Hasta mı oldun acaba? Biraz da ateşin var. Ben Doktor Barbie'yi arasam iyi olur. Alo, Doktor Barbie Hanım. Poppy biraz rahatsızlandı. Gelip muayene edebilir misiniz? Tamam, bekliyorum. Merhaba, geçmiş olsun. Hoş geldiniz Barbie Hanım. Poppy, merak etme, seni hemen muayene edeceğim. Bu çubukla ateşine bakacağım. Aç bakalım ağzını. Hop. Hmm, çubuk renk değiştiriyor. Ateşi var. Sana ateş düşürücü şurup vereceğim. Bir kaşık bu şuruptan içirelim Şüheda Hanım. Yorganı da açın. Ateşi varken üstünü örtmemeli. Tamam. Hmm, evet. Ateşin hissedilir derecede düştü. Öksürüğü de vardı. Bir bitki çayı yapsam iyi gelir mi? Evet, evet.
Kettle'da da su ısıtalım. Hı hı. Bir süre dinlenmesi gerekiyor. Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Dinleneceğim. Hemen iyileşeceğim. Görüşürüz arkadaşlar.